Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis çilek sosuyla harika bir cheesecake tarifi vereceğim. Ee, sosunu da kendim yaptım. Dondurulmuş çilekten harika bir lezzet oldu. Hiç çatlama, kırılma olmadan harika bir cheesecake. Şimdi gelelim tarifimizi nasıl yaptığımıza. Şimdi ilk önce iki paket burçak bisküviyi robottan geçiriyoruz arkadaşlar. Bu arada ocağıma yüz gram kadar tereyağı koydum ve eritmeye bıraktım. Cheesecake'lerimi robottan geçirdim. Gördüğünüz gibi toplam iki paket yapıyorum. Detaylı görmeniz açısından uzun çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen es geçmeyelim. Yapar denerseniz, yorum yazarsanız çok memnun olurum. Bir emoji de olsa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Şimdi bütün bisküvilerimi çektim. Ocakta erittiğim yüz gram tereyağını da üzerine döküyorum ve bunu güzelce karıştırıyorum. Tereyağının bütün bisküvinin yemesini sağlıyorum. Kelepçeli kalıbımın altına yağlı kağıt geçirdim arkadaşlar. Daha sonra bisküvili tereyağlı karışımımı kalıbıma döküyorum. İlk önce bir kaşık yardımıyla güzelce düzeltiyorum. Daha sonra da bir bardak yardımıyla iyice bastıracağım arkadaşlar. Altı düz bir bardak olması çok önemli. Kıyı köşeler kalırsa orayı da bir spatula yardımıyla da düzeltebilirsiniz. Bu şekilde yeterli oldu gördüğünüz gibi. Sıkıca bastırdım ve bunu buzdolabında donması için kaldırıyorum arkadaşlar. Daha sonra yedi yüz elli gram kadar labne peynirini bir süzgece aktarıyorum ki suyunu süzebileyim diye. Ben sürekli böyle yaptığım için böyle denedim. Yani suyuyla yapanlar da var. Nasıl arzu ederseniz. Ben böyle daha çok beğeniyorum. Daha katı kıvam elde ettiğimi düşünüyorum daha doğrusu. Süzgece koydum labnemi. Suyunu güzelce süzdürdüm arkadaşlar. Suyunu süzdürdükten sonra güzelce sıyırıyoruz tabii ki de. Tekrar kabıma aldım. Bir kutu kremam, iki yüz milim kremam üzerine ilave ediyorum. Mikser kullanmayacağım arkadaşlar. Bir tel çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz bunu. Sürekli böyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra devam edeceğiz. Hiçbir şekilde mikser kullanmadım. Zaten gerek kalmıyor da.
Daha sonra üzerine bir su bardağı kadar toz şeker koyuyorum. Bunu da güzelce yediriyorum. Şekerin biraz erimesi için bir iki dakika kadar çırpıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir paket şekerli vanilin koyuyorum. Benim labnem yedi yüz elli gram ve sosum oldukça bol olduğu için ben un ve nişastayı iki kaşık nişasta, bir kaşık un şeklinde ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi iki kaşık nişasta döktüm. Daha sonra bir kaşık, bir yemek kaşığı un döküyorum. Bunları da güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Hep bu şekilde her koyduğumu karıştırarak ilerliyorum. Yani cheesecake yapmak çok kolay, asla korkmayın. Bu arada dört tane yumurta kullanacağım ben ama hepsini tek tek kırıp yedire yedire devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi birinci yumurtamı kırdım, ikinciyi kırdım, yine karıştırıyorum. Bayağı yedirene kadar karıştırdım gördüğünüz gibi. Üçüncüyü de kırdım arkadaşlar. Onu da karıştırıyorum. Evet, iyice kenarı köşesi yumurtayı iyice yedire yedire karıştırıyoruz. Şimdi dördüncüyü kırıyorum arkadaşlar. Bunu da güzelce yediriyorum. Cheesecake yapmak hiç gözde büyütülecek kadar zor bir şey değil arkadaşlar. Deneyin, yani mutlaka güzel olacaktır sizinkilerde. Şimdi dolaptan çıkardığım bisküvilerimin üzerine ilave ediyorum harcımı. Ben yüz elli derecede yaklaşık bir saat on dakika kadar pişireceğim arkadaşlar. Siz de kontrollü bir şekilde fırının kapağını hiç açmadan pişirebilirsiniz. Fırınımın altına bir tepsi koydum. Bolca sıcak su ekliyorum. Çatlamaması, içine nem yapması için fırının. Üzerine bir ızgara koydum. Ee, cheesecake karışımımı bu ızgaranın üzerine koyuyorum. İçine oturtursam su alma riski olacağı için ben bu yöntemi kullandım.
Bu arada çilek sosunu da hazırlayalım. Benim üç yüz gram kadar dondurulmuş çileğim vardı buzlukta. Onun üzerine bir çay bardağı kadar şeker ilave ettim ve ocağa aldım. Ocakta biraz pişirdim arkadaşlar. Kendi suyunu salması için güzelce pişirdim. Daha sonra bir yemek kaşığı nişastayı iki yemek kaşığı suyla biraz açtım. Suyum soğuk arkadaşlar. Yani oda ısısında bir su. iki yemek kaşığı döküyorum. İyice açana kadar karıştırıyorum bu şekilde. İkinciyi de döküyorum arkadaşlar. Bu şekilde açtım ve bir kenara koydum. Bu arada iyice çileklerimin pişmesini bekliyorum. Çileklerim gördüğünüz gibi suyunu saldı. Hepsi kendi suyu, asla su ilave etmedim. Biraz yumuşadıktan sonra içine e, nişastalı karışımımı ilave edip sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Böyle sürekli karıştırarak pişirirseniz topaklanma ihtimali olmaz. Mutlaka karıştıralım. Daha sonra iyice pişirdikten sonra blenderdan geçiriyorum arkadaşlar. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar blenderdan geçiriyorum ve bir iki dakika daha kaynatıp pişirip daha sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağım. İyice pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum gördüğünüz gibi. Evet, bir taraftan da kaynıyor. Karıştırmayı da ihmal etmeyelim tabii ki. Altını kapatıp kenara koyuyoruz. Yaklaşık bir saat on dakika sonra fırından çıktı cheesecake'im gördüğünüz gibi. Hemen soğuk bir yere değil de on beş yirmi dakika kadar fırının kapağını açıp fırının içinde beklettim. Daha sonra oda ısısında beklettim arkadaşlar. Hani direkt koyarsam e, çatlama olasılığı olur diye e, sıcaklığı çok değiştirmedim. Bir gece buzdolabında bekledim. Ertesi gün sos ve cheesecake'i buluşturdum arkadaşlar. Sosunu dökmeden mutlaka bir gece buzdolabında bekletmeniz çok önemli. Akşamdan yaparsınız, sabaha gayet güzel bir cheesecake elde edebilirsiniz. Sosunu döktükten sonra da e, buzdolabında bekletiyorum yine. Daha sonra işte bu şekilde süsledim ve servise hazırladım. Bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Gayet güzel bir şekilde oldu. Çünkü bir gece önce dinlenmişti zaten.
Burada dilimliyorum. Size içinin kıvamını da göstereceğim. Gayet güzel pişiyor. Hiçbir sıkıntısız, çatlamadan harika bir cheesecake elde ediyoruz. Ben böyle kalın seviyorum arkadaşlar. O yüzden yedi yüz elli gram kadar labne kullandım. Gördüğünüz gibi nefis bir aroması var. Yapan yiyen herkese afiyet olsun.